ONGD'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle Litte Fihgter adında 1999 ve 2008 yılları arasında oluşturulmuş bir oyun sunmak istiyorum. Bu oyunu cezalı olarak da oynayacağım. Ama facecam gelmedi daha. Daha almadım, alacağım. O zamana kadar cezalı oyunlar gelmeyecek zaten. Hemen oyuna başlayalım. Oyun ne kadar şey yaparsanız yapın arkadaşlar. Yine 30 FPS alıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın. İster öbür oyunlarda 60 olsun, 120 olsun, yine şey aynı. 30 FPS alıyorsunuz. Tek seferlik oyunlar, tek oynamalık oyunlar daha doğrusu. Serime koyacağım bu oyunu. O yüzden oynuyorum. Bakalım. Evet. Şöyle. Bir dakika. FGH miydi? Evet. Şöyle stage yok. Geri gel. Championship yapacağız. Hile yazdım ben, onu da alt taraftan yazacağınız hileyi yazacağım. Julian en güçlü karakteri, normalde bu göstermiyor. Human. Evet, şunları şöyle. Yes. No. Difficulty easy. Evet, başlıyor oyun. Yavaştan. Evet, o onu kazanmış. Şimdi sıra bize geldi. Savaşalım. Görüyorsunuz, çok güçlü bir karakter mesela. Ben şu an kombolara çalışmaya çalışıyorum da adam çok zayıf. Gördüğünüz gibi böyle güçlerimiz var. Gördüğünüz gibi teleportlanabiliyoruz. Lan bir git. Vurmak istemiyorum, hareket yapmak istiyorum da. Gördüğünüz gibi lan tek. Hadi hadi. Aho beyimiz hop hop. Oho, çok iyi vuruyor. Bak şimdi ne yapacağım. Abi çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Hop öldü. Tamamdır. Senin önüne bile kasa atarım moruk. Evet, bakalım biz o çocuk kazanmış. Şimdi ikinci maç, yarı final maçımız. Yeah. Ha, F'ye basacaktık. Bu adam da güçlü sayılabilecek derecede bir şeyler işte. Rastgele tuşlara basıyorum arkadaşlar, kombolarını bilmiyorum oyunun. Eğer siz biliyorsanız işime yarayacak komboları alt tarafa yazabilirsiniz. Hop, ikinci kişiliğimle vururum sana. Bunun bir tane de oğlu gibi bir şey var. Lan git. Aha. Benim canım zannettik. Çok güçlü arkadaşlar. Yani oyun çok güzel olmuş. Atari salonlarında falan belki vardır bu oyun ama yani oyun süper. Bu da güçlü ama ben nasıl yapmıştım? Az önce bir şey fırlatmıştım lan. Git kafasını.
Kolay kolay yerde serilmiyoruz bu arada. Gördüğünüz gibi. Bir el daha atacağım öbür karakterlerle. Bu çok güçlü olduk bunda. Yani bunun kazanması kesin. Gördünüz mü hareketi? Bunun kazanması kesin arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir tane daha yapacağız. Bu sefer arkadaşım göstermişti. Bu da bizim az önce olduğumuz karakterin oğlu diyebiliriz. Can bir tane göstermişti bana. Nerede o? Heh. Rootfall. Bu adam kendini çoğaltıyor. Bildiğiniz çoğalıyor arkadaşlar. No. Easy de. Lion Force'da olsun. Şimdi kapışacağız. Yeah. Bakalım, görüyorsunuz. Bir tuşlar vardı. Ca ca ca. K K K. Niye olmuyor? Oh, bu da güçlü arkadaşlar. Alev atıyor bu ama. Gördüğünüz gibi. Abicim ben burada combo yapmaya çalışıyoruz. Bununla beni döverse artık yuh derim kendime yani bu. Bu adam da o kadar güçlü değil yani. Bizimki daha güçlü. Çoğalma hareketini ben bilmediğim için. La sen kime şekil yapıyorsun la? Abi öldük mü? Hayır hayır. O hareketi göstermeden ölmek istemiyorum. Mesela bundan kaçınmanız önemli, rica olunur. Hoppa. O görüyorsunuz. Bu hareketiyle adamı durduramazsınız bu adamı. Belki öbür adamla belki hop. Kovalıyor beni. Gel gel yakışıklı, hop buradayım. Abi küfür etmeyeceğim. Yendi bizi. Bakalım kim kazanacak. Sohun biri kazandı. Ben bunu oynayamıyorum. Tamam. Bunu kabul ettik. Okçu olacağım ben ya. Benim asıl hedefim okçuluk. Henry, heh. Yanlış tuşa basıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Henry. Şunları da hemen girelim. No. Evet, başlayalım. Yes. Yes. Gördüğünüz gibi Henry okçu arkadaşlar. Böyle özel hareketleri var, havadan sıkabiliyor. Şöyle bir, bu Freezen herhalde. Gördüğünüz gibi neler neler yapabiliyor. Çok güçlü bu da.
Hop şöyle gel gel. Lan git lan git. Aa, bok çıktı. Bir tane arkadaşlarım var. Mesela Onur falan var arkadaşlar. Kanalımızı bilir. Onur'un kanalında alt tarafta bulursunuz. O şu an bilgisayarını yaptıracak. Gelecek o da bizim yanımıza. Minecraft serilerimiz başlayacak. Zaten seriler ben bitiremiyorum. Minecraft serilerini nedense ben bitiremiyorum arkadaşlar. Hem bilgisayarıma format attım. Yanlışlıkla mı denir artık, yanlışlıkla olmayabilir, bilmiyorum. Aslında bir de ilkten bilerek attım. Ama bilgisayar ben demeden kendi kendine her şeyi silmiş. Ben dosyaları sakla demiştim. Ve bu hareketi nasıl yaptığımı bilmiyorum. Bu adam da iyi dövüş. La git la, beyzbol sopası elimde. Joe C Joe C Joe Joe. Gidelim şunu alalım. Oho, dönen tekme. Oha aha. Vay boş, aldı beyzbol sopasını. Bırak la o beyzbol sopasını. Tam özel hareketini çekiyordu. Vaa, kaslıyım ben. Evet, onlar arasındaki kapışma. Aha. Az önce yenildiğimiz lavuk. Gel la buraya. Bu arkadaşlar depar atınca şöyle bam bam bam. Kaç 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 la, lavuk geliyor. Bak hop. Aha, gördüğünüz gibi durduramıyorum. Ya sen nasıl bir insansın? Seni niye durduramıyorum ben? Ağzına verdim. Şöyle koşun bam bam hop. Bırak la o bıçağı. Gerizekalı. Evet arkadaşlar, bakalım kaç dakika olmuş videomuz. 8 dakika bu tür oyunlar için yeter bence. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Eğer böyle serinin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve de